Türkiye'nin en mutlu şehrinden merhaba arkadaşlar. Sinop'a geldik bugün. Sinop'un şehir merkezindeyiz şu an. Sinop'un şehir merkezinde her tarafta kaleler var. Adeta Sinop şehri bir kale olarak inşa edilmiş. Türkiye'nin en mutlu şehrinde mutlu olmaya geldik. Gerçekten bu şehrin enerjisi bir başka arkadaşlar. Boşuna Türkiye'nin en mutlu şehri olarak seçilmiyor. O yüzden kesinlikle girip görülmesi gereken bir şehir. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şehirde gerçekten trafik ışıklarına dair hiçbir şey yok. Çünkü insanlar o kadar relax, o kadar sakin ki o yüzden gerek yok arkadaşlar. Evet, Diyojen heykeline geldik. Bugün Diyojen medeniyetler içinde medeniyetsiz kalmayı tercih etmiş bir antik çağ filozofudur. Büyük İskender'e gölge etme başka ihsan istemem diyerek kafa tüten tek filozoftur. Gündüz vakti feneriyle dürüst insanı arıyorum diyerek dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu gösteren bir filozof. Osmanlı Savaşı'nda Rus donanması Sinop'a yaptığı baskından sonucunda şehit olan askerlerin ceplerinden çıkarılan paralarla yaptırılmış bir çeşme. Biz de burayı bizim için önemli olduğunu düşünerek geldik. Ruhları şad olsun. Tarihi cezaevine geldik fakat restorasyon nedeniyle kapalıymış. Gezmeyi çok istemiştik ama şu an gezemeyeceğiz. Sabahattin Ali gibi birçok yazar, şair, sanatçının kaldığı cezaevi burasıydı. Ama kapalıymış maalesef ki.
Sinop'un Erfelek ilçesinde bulunan Kanlıca Şelalelerine geldik bugün. Şehir merkezine yaklaşık 45 kilometre. 28 tane takım şelalelerinde oluşan, dünyada bir tek Sinop'ta bulunan doğa harikasına Sinop'a gelince kesinlikle uğramanız gereken bir yer. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Burası ilk şelale olan 28 tane takım şelalesi. Bu merdivenlerden ana kaynağına kadar çıkabiliyoruz. Evet, görüyorsunuz, zorlu bir parkur sizi bekliyor. Eğer kaynağını görmek istiyorsanız şelalenin bu şekilde 28 tane takım şelaleyi görüp kaynağına ulaşabiliyorsunuz. Burası da ikinci şelale arkadaşlar.
Sinop denince akla gelen yegane yerlerden birisi olan Türkiye'nin en kuzeyindeyiz. İnceburun'dayız. İnceburun'daki o deniz feneri 1850 yıllarda yapılmış. Burası Karadeniz'in düzlük alanlarına kıyasla burası daha denize doğru bir burun oluşturmuş. Burası lav ve tüf taşlarından oluşmuştur. Şu an Türkiye'nin en kuzeyindeyiz. Şu an burası çok rüzgarlı. Burada geldiğinizde haşlanmış mısır yemek için yerler ve lavabolar var. Yollar biraz dönemeçli ama gayet de güzel. Çok da uzun sürmüyor. Evet, Sinop'un Hamsilos Koyu'na geldik. Burası diğer kıyı tipi olan denizin kayaya şekil oluşturduğu, aynı nehir gibi oluşturduğu bir kıyı tipi, doğal bir güzellik. Balık ve balıkçıların ve tekne turları yapılan bir yer. Sinop'a gelirseniz mutlaka görmeniz gereken yerlerden birisi.
Kuş cıvıltıları arasında gayet muazzam bir doğa.